Merhaba arkadaşlar. Bugün etkinlik yapacağız.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bizi
Takip etmeyi, like atmayı unutmayın.
Evet, bugünkü etkinliğimiz sayılar ve nohutla ilgili. Ali malzemelerimizi size göstersin.
Kağıt, nohut.
Evet, kağıdı göster bize net bir şekilde şöyle tutarak Ali. Evet, buraya biz sayıları yazdık. Şimdi nohutları da Ali o sayıların üzerine koyarak eşleştirecek. Şimdi koy masana Ali.
Tamam.
Evet. Gördüğünüz üzere biz bu etkinlikte Evet.
Böyle koyacağız.
Ali, Üçü nerede bir tane?
Ama benimki düşüyor böyle.
Evet. Hadi bakalım 3'e 3 tane nohut koy.
Biraz yorucu.
Evet. Aferin sana. 8 nerede hayatım? Evet. Aferin. O 8.
8 tane.
Evet. 8 tane nohut koyacak Ali.
1, 2,
Evet.
3, 4, 5, 6,
Arka planda duyduğunuz sesler kesinlikle Alperen'e aittir.
7, 8.
8. Aferin sana. Şimdi 2'ye koy, İngilizce olarak say.
Tamam. 1, 2.
Evet, 1, 2. 4'e koy, İngilizce olarak say.
Tamam. 1, 2, 3, 4. Aa, hepsi bozuldu.
Aferin sana. Görüşürüz. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Like. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.